Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Halil Epik, namı değer Epik Halo. Evet, bugün 40. bölümümüzdeyiz. Bugün PES 2013'te yeni transferlerle Beşiktaş'ın ana ligini, kariyerini çekiyoruz. İkinci sezonumuzdayız, son sezonumuz. Bakalım nasıl bir sonuç alabilecek Beşiktaş. Gol sıralamasında Mbappe Real Madrid'i uçurdu. Real Madrid bizim rakibimiz. 3-2 ilk maçı kaybettik. İkinci maçı nerede oynayacağız? Şimdi ona bakacağız. Asist sıralamasında ise gördüğünüz gibi Muleka var. Tabi bizim için burada çok önemli. Burada şampiyonluğumuzu ilan ettik. Evet, şampiyonluk burada ilan oldu. Büyük fark. Acı fark. 103 puan alabilecek miyiz? 3 maç. Evet, 103 puan ediyor. Alırsak rekoru kırıyoruz. Golde gördünüz. Yani Muleka, N'Koudou, Skoda Balotelli, Weghorst, asiste ise Nwakaeme ile Dele Alli, Gerson. Evet dostlar, şöyle bir takımımıza bakalım. Evet, nerede oynuyoruz? İlk maçı Bernabeu'da 2-1 kaybetmişiz. Buradan görüyoruz. Muleka 86'yı görmüş. Harika olmuş. Şöyle yapalım abi. Aynen. O Dele Alli burada iyi yaptı. Çok güzel. İstediğim sistem bu. Ama Mbappe abi ya. Ben Mbappe'ye özel ayar yaparım abi. Kusura bakma. Mbappe, Hazard da var. Vay vay vay. Sola çekemiyoruz değil mi lan seni? Evet. Çekemiyormuşuz. O yüzden şöyle bir de yedeklere bakalım. Evet, let's go diyoruz. Fazla söze ne hacet. Maç başlasın. Evet. Evet. Vodafone Park Arena'dayız. Finale giden yol nereden geçiyor? Tabii ki Vodafone Park'tan geçiyor. Biliyorsunuz. Finale giden yol Vodafone Park'tan geçiyor dostlar. O müziği bir duyalım ya. Hiç duymadık uzun süredir. Evet, dinliyoruz. Allah Allah. Evet. Görüyorsunuz. Real Madrid'in kadrosunu. O Lewandowski miydi lan? Kim lan o? Çok benziyor ya. Evet, Beşiktaş'ımıza geldik. Kaptanı benzetemedim. O Salih Uçan. O N'Koudou. Montera mı? Yo, Weghorst'tu o. Muleka. Evet, Dele Alli. Gördüğünüz gibi Dele Alli.
Evet, maç başlasın. Bu arada dostlar küçük bir hatırlatmamız var. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım dostlar. İlk gol, ilk top, ilk gol olur. Dele Alli! Allah Allah! Dele Alli sağdan vurdu olmadı, soldan vurdu olmadı. Dele Alli!
Gerçekten çok yakından yaklaştı. Şu attığında içinden tamam gol olur bu demiştim. Biraz daha şans verdim.
Olmadı ya.
Cılız vuruş kaldı.
Of.
Hazard. Aman bir pas düşüncesi.
Geçseydi hapı yutmuştuk gerçekten. Mulekka'ya! Muleka! Muleka! Dele Alli çok sert.
Güzel paslaşmalar izliyoruz. İleri oynadı.
Weghorst! O da olmadı. Kim lan bu kaleci?
Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi.
N'Koudou da vurdu. Kalecileri kim bunların?
Kaleyi düşürdü.
N'Koudou! Oo. Kutis.
Hazard.
Hazard gider abi. Hazard uçamaz. Masuaku orada.
Topla ilerliyor. Mücadelede 30 dakikaya erdiğimize
Geçmedi.
Pası aldı. Atak devam ediyor. Etkili bir pas.
Muleka! <laughs> Muleka! Allah Allah.
Kanatta süratle ilerliyor. Ortaladı. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Bir müdahale nefis kaçtı.
Bastırın. Çıkartmayın. Hadi. Of.
İyi bozmak istedi ancak ayarı kaçırdı biraz ve faul. Real Madrid'in serbest vuruşu yapacak.
Ah, ilk yarı çok iyi oynadık ya. Atak üstüne atak, atak üstüne atak. 8 şut 5 tutmuş. 4 tane %100'ü çıkarmış adam ya. Abi bize gol lazım ya.
İkinci devre başladı. Müthiş bir ilk yarıdan sonra ikinci yarıda iki takıma da başarılar.
Hadi niye geçmedin? Ah! Weghorst'a çok güzel gönderdik ya.
Şimdi gördüm offside'dan doğan en direkt serbest vuruş kullanılacak.
Ya. Faul de yok. Ben onu orada bıraksam o Mbappe onun anasını ağlatacaktı. Biz yine orada. Vur Hazard.
Yolunu kesti ve aldı topu.
Ben ne bileyim oraya geçecek o top. Alırsın lan. Ulan o ne lan?
İkinci yarının ilk 15 dakikası geride kaldı.
Faul verme hoca. Sarı. Kırmızı kart mı? Yok. Verme ya hoca. Niye veriyorsun? Abi ne oldu şimdi? Bize gol lazım acil ve ivedi bir şekilde. Gol lazım dedik. Gol yiyeceğiz. Gedson Fernandes! Gol olmayacak diye çok korktum. Gedson! Bakınız. Dele Alli, Weghorst'ta. Weghorst, Gedson kaçtı. Defansın arkasına sarktı. Çok düzgün vurdu. Bu skor bize tur atlatır dostlar. Hazard çıktı. Kim girdi? Jovic girdi. Mbappe nereye geçti abi? Mbappe kanada mı geçti?
75 dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi.
Kaybetti topu. Beraberlik golü arıyorlar ama bu sadece en güçlü örnekler verecek. Bunun orta sahası. Evet, iyice azaldı.
Vay vay vay, ne oynadılar lan. Muleka! Aman Allah'ım, Muleka. Offside yok. Muleka! Vodafone Parkı Madrid'in başına yıktı. Muleka Jackson. Yana çıktı çocuğun altta. Kalkın ulan. Evet, Valerian İsmail çok mutlu. Valerian İsmail çok gururlu. Gördüğünüz gibi offside'a bozdular offside'ı. Muleka, Muleka, hoppa. Evet, finale gidiyoruz. Finale. Gerson. Gerson, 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 Gerson. Vodafone Parkı başlarına yıktılar. Gerçekten yıktılar Real Madrid'e. Günün oyuncusu Gerson Fernandes. Durdular. 80'den sonra mı 70'ten sonra mı açıldılar bakınız. Weghorst maça asistleriyle damgasını vurdu Weghorst. Çok sert. Evet, başladılar. Bir gol daha atar mıyız diyeceğim. Ama maç biter. Evet, istatistikleri görüyorsunuz. Ezdik, ezdik, ezdik. 7.5 Gerson, 7.5 Weghorst, 7.5 Muleka, Enkudu 7. Ana menüye gidiyoruz. Rakip City. Abi biz şuradan öncelikle şu Ziraat Kupası'nı bir alalım abi. Evet, kendi evimizde 3-0 geçtik. Evet, kendi evimizde Fenerbahçe ile karşılaşıyoruz. Kendi evimizde hop 2-0 yenildik. Evet, kupada rakip Fenerbahçe.
Gözlemci raporlarını geçelim abi. Evet. Gördüğünüz gibi Rossi 90'ı görmüş abi. Buruma, Wolf, Osao, Berisha. Kim var abi? Arao. Abi niye oynatmıyorlar bunlar? Joshua da orada bakınız. Emre Mor da orada. Yeni transferler bunlar. Biliyorsunuz zaten. Şey yok. Transfer mi olmuş bunlar? Lincoln de orada. Lincoln Henrique. Arda yedeklerde. Allah Allah. Neyse sorun yok. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sistem hazır. Ana bu ne lan? Gel oğlum buraya dedi. Abi bu sistem 10 numara oldu. Bize geldi ya. Yaradı ya. Let's go. Maç başlasın. Evet, Ziraat Türkiye Kupası finali tarafsız sahada İngiltere'de başkentinde yapılıyor.
Son maçtan herkese merhabalar.
Londra'dayız.
Merhaba diyoruz bugün havada. Değerli arkadaşım, meslektaşım Ali Kemo'larla
Derbiye hoş geldiniz.
olacağız değerli izleyiciler.
Değerli arkadaşımız Epik Halo size maçı anlatacak.
Spikerle teşekkürlerimizi
Evet. İlk pozisyon çok önemli biliyorsunuz. Hop. Çok güzel.
İsabetsiz pas kaldı.
Weghorst indirirsin Weghorst.
İleri oynadı.
Geçmedi. Geçseydi tehlike olurdu. Orayı indirdik.
Topla ilerliyor. Karşı atak şansı olabilir.
Alırsın lan.
Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. Gitti top.
Hadi.
Süzüldü orta şansı.
Oo.
Savunma girdi araya. Orta 15 dakikanın
Ne oluyor lan? Oralardan N'Koudou koş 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 koş. N'Koudou. N'Koudou N'Koudou. Hadi geçmedi be. Çok güzel düşündük ama olmadı.
Sosa.
Offside de yokmuş ha. Vallahi offside de yokmuş. Çok güzel. Organize geldiler bak. Bak organize geldiler. Ben biliyorum organize geldiler. Sıkıntılı bak bak bak. Meyer'e bak. Aha penaltı. Aman Allah'ım. Beşiktaş çıldırdı resmen şu an. Hayır diyor. VAR'a git diyor. VAR'ı incele diyor. Bakınız. Vurmuş indirmiş ya. Kim o? Masukai ki. Ters köşeye yattık ya. N'Koudou koş. İlk pozisyon, ilk gol olur mu? Muleka yapma be Muleka. Muleka öyle olmaz. Muleka olmaz olmaz. Olmaz deme bana. Evet. Salih indirirdim be Salih. Yapma be Salih. Adamlar geliyorlar be. Bak ya. Evet çok güzel. Hadi. Weghorst. Fırladı Weghorst. Weghorst. Oo, Weghorst, Weghorst. Yapma Weghorst.
Kontrataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir.
Bir daha Weghorst'a. Weghorst dokundu. Dokunamadı Weghorst. Allah Allah. Neydi o? Nasıl bir maçtı ya Rabbi. Of. N'Koudou koştu. N'Koudou. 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 Yerde kaldı N'Koudou. Kaldırdı N'Koudou'yu, attılar. Hadi dakika 50. Aa, o ne biçim faul? Allah Allah. Hemen. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Kalecinin yaptığı hataya bak ya.
Offside'a düşme. Sakın offside'a düşme be. Hadi çocuklar. Real Madrid maçını hatırlayın. Aa.
Kardeşim boşluk arıyor.
Baba bir şey söyleyeceğim sana. Baba.
Evet.
Babama bir şey söyleyeceğim. Baba.
Top Dele Alli'de.
Hızlı çıkıyorlar.
O da geçmedi. Abi bu ne biçim top oynuyorsunuz ya?
Ceza sahasına girdi.
Offside.
Bir anda öne çıktılar ancak
Offside.
Sosa. Asist gelişti şimdi. Ceza sahasına kesti ortayı. Pas verildi. Topu
Baba bir şey diyeceğim sana. Baba.
Çok süratli. Harika pası, çok güzel paslar. Şöyle bir göz attı içeriye. Kaleyi düşündü. Şutun üstüne gol oldu. Gol gelmedi. Henüz kale direği topun ağlarla buluşmasına engel oldu. Üçüncü golü kolladı adeta. Çok yaklaştılar ama olmadı. Skor şu an 2-0. Ama bu gol olsa çok rahatlayacaklardı. Hakem faul hiç veriyor pozisyonda. Zaman azaldı iyice. 5 dakika kadar bir süre kaldı maçın son düdüğüne. Pası aldı. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Arada başarılı. Topu aldı. Şut ve gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Kalecilerin golcülü rüyası, gururu rüyası adeta buzdolabı gibi Gol attı. Skor 3-0. Topa geldi. Müdahale topa değil, sert hareket, serbest vuruş kartla gelebilir. Sarı kart oyuncusu. Hakem de senin hocam evet sarı kartı gösterdi. Kaleye! Son dakikada müthiş bir atak. Şut kaleye! Kademe iyi kapandı. Topa zamanında müdahale geldi. Birincisi kale başında. Souza. Goldü. Penaltı verdi. Bayrağı havada offside. İşte son düdük ve müthiş heyecan. Hakemi son düdüğünü. Evet, olmadı. Bu kadar yaklaşmışken finalde kaybettik. Olsun. Buralara kadar gelebilmek büyük başarı tabii. Her zaman öne eğilmemek gerek. Buralara kadar gelmek çok değerli. Çok büyük var değerli izleyiciler. O yüzden her şeye rağmen her başarısına güçlüğümüzle yayınımızı yavaş yavaş bitiriyoruz. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. İyi yayınlar.
You look so good in the morning light, reflections in my mind.
When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.